Efendim geçelim bir sonraki hissemize. Odaş bakıyoruz. Odaş. Bizde kayıtlı grafiği var. Evet. Kim sormuştu Odaş'ı bize? Nedir durumunuz? Aldınız mı? Alacak mısınız? Aldıysanız maliyetiniz ne? Gerçi bu Odaş'ı alanlar var. Elinde yüksek maliyetle tutanlar var. <laughs> Bildiğim kadarıyla. Odaş. Evet. <clears throat> İş yatırım, garanti yatırım fonları, ak yatırım şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Malın sahipliği Odaş'ta. Citibank'ı görüyoruz. 1.14'te, Phillip Capital var 1.03'te. Bu şekilde bir devamlılık var. Geçelim burayı. 30 milyon civarında bir para girişi var. Bu rüçhanı değil değil mi? Korkutmayın beni sonra. Sonra rüçhandan bakarız. Gerçi rüçhanı kaldırmışlardır herhalde. 30 milyon civarında bir para girişi var. Güzel. Şu an hisse fiyatı 1.40. Aslında fena bir yerde değil arkadaşlar. Üçüncü çeyrek bilançosunu bekliyorum ben de doğrusunu söylemek gerekirse. Eğer kar açıkladığını görürsem Odaş alınmayacak bir yerde değil arkadaşlar. Kimler toplamış bakalım. Ak Yatırım, Gedik, HSBC, Garanti, TEP, Halk, BGC Partners bakın. Net almış. Credit Suisse 18 milyon net almış 1.37 maliyetle. Bir beklenti var demek ya. 30 milyonluk bir para girişi varsa Phillip Capital bu bölgede satışta ama yani demek ki arkadaşlar şunu söyleyeyim. Demek ki bir beklenti var yani hissede. Hissenin yeri de fena bir yerde değil. Geçen yıl %167 oranında prim kaybetmiş. Bakın 2019'daki seviyesine gelmiş şu anda. Bu yıl prim yapmış. Bu yıl arkadaşlar %64 oranında prim kaybetmiş. Geçen yıl %167 oranında prim kazanmış. Bu yıl %64 oranında prim kaybı var. Yani toplaması güzel. Check-up'ını beğendik arkadaşlar. Fakat tek bir sorunumuz var şu anda. Odaş'la ilgili. Bilançodan para kazanması. Para kazanırsa iyi olur. Yani en azından kar etmiş olursa hisseye her türlü girilir arkadaşlar. Ekim'de %2 oranında bir şeyi var, primi var. PD'si 2.04, FK'sı yok zaten. İkinci çeyrekte zarar açıkladığı için %76.99'da halka açıklığı söz konusu. X100 hissesi arkadaşlar Odaş şu anda endeks dahilinde hareket etmiş olsaydı şu anki fiyatı 1.51 olmalıydı. Şu an 1.40'da. Biliyorsunuz endeks güzel bir hareket yaptı yukarı doğru.
Şu anda 1.40'da eğer endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı şu anki fiyatı 1.51 olmalıydı ODAŞ'ın arkadaşlar. Endeksle karşılaştırmasına, son 2 aylık karşılaştırmasına da bu şekilde bakmış olduk. Yani endekse göre primsiz. Geçelim analizimize. Altta 1.33 kuvvetli destek. Bakın şurada zaten hareketini görüyorsunuz. Üstte de 1.52 kuvvetli direnç. Sanki arkadaşlar hisse bir hareket yapacak. Hisse bir hareket yapacak ve ona hazırlanıyor gibi. Bakın ODAŞ böyle, nasıl diyeyim size, şuradaki hareketlere benzer bir hareket yapacak. Bakın şuradaki hareketlere benzer bir hareket yapacak. Yani ne kadar sürede yapar bilmiyorum. Ne zaman yapar bunu bilmiyorum. Şöyle bir hareket yapmasını bekliyorum. Fakat şu 3. çeyrek bilançosundan sonra ben artık ODAŞ'ta bir hareket bekliyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse burada çok oyalandı. Temmuz ayından bu yana, hatta Haziran ayından bu yana bayağı bir oyalandı arkadaşlar. Bu bölgeler alım bölgeleri. Yani kimseye tabii al sat demiyoruz ama hele ki 1.52'nin üzerine atarsa, bakın burada kıramadı. Birkaç defa kırdı. Ama yani bir kere kırdı, 2-3 gün üstünde kaldı. Tekrar aşağı geldi. Bir kere daha kıracak olursa arkadaşlar ben bu defa hızlı hareketin ODAŞ'ta başlayacağını düşünüyorum. Bilançosundan sonra alınabilecek hisselerden bir tanesi kanaatini taşınıyorum. Tabii yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. ODAŞ'la ilgili anlatacaklarımız, söyleyeceklerimiz de bu.